Oğlum izin lafı mı olur?
Arkadaşlar bilgisayarımızdan
Bu zamana kadar Peki sen Zeynep'le konuştun mu?
dosya 108'i silersek ne olur?
Yani bu bana söylediklerinden onun haberi var mı?
Hadi gelin silelim. Şöyle yerel diske geçiyorum abi.
Konuştum.
Bakın şöyle yerel diske yazıyor.
Bazı şeyleri geride bıraktım. Bazı sıkıntıları. Ama hala göremiyorum.
Intel'in içinde 108 var.
Oğlum bekleme.
Direkt Intel'i siliyorum şuradan.
Bekleme. Mutluluk bu kadar yakınızdayken bekleme.
Ve silindi.
Zor günlerden geçiyoruz anne.
İzinler verelim ve verilecek.
Daha babamın toprağı kurumadı.
Onları kabul etmeniz lazım.
Sonra çok geç oluyor oğlum. Bak bu hayattan göçüp gidiyoruz işte.
Şöyle çıkaralım. Biraz bekleyeceğiz.
Geriye sadece...
Ülkemin baş düşmanı Ömer Hartley'in işini bitirmemize çok az kaldı.
Arkadaşlar kurtarma moduna geçiyor. Geçti.
Peki oğlum peki. Sen daha iyisini bilirsin.
Kabul, lütfen bekleyin diyor arkadaşlar.
Annemin işini bitirir bitirmez Zehra'nın karşısına geçeceğim.
Şimdi biz format atıyoruz. Böyle bir ekran çıkacak.
Yıllar önce sorduğum soruyu gözlerinin içine bakarak soracağım.
Sorun gider. Mouse'la tıklayabiliyorsunuz. Gelişmiş seçenekler.
Aa, daha çok erken ama.
UNF donanımı geri yükleyeceğiz arkadaşlar bu ayarı.
Ömrümün geri kalanını seninle geçirmek istiyorum. Benimle evlenir misin Zehra diyeceğim.
Annemin be. Şöyle açtım. Şöyle şunlara basıyorum. Bakın. Çıktı böyle bir ekran karşımıza.
Ömer abi.
Buna tamam diyeceğim arkadaşlar.
Bu dosyalarda Hartley ile ilgili bugüne kadar edindiğimiz tüm bilgiler mevcut.
Şöyle bakın.
Özellikle Hartley'in yurt dışı bağlantılarının araştırılmasını istiyorum.
Anlaşıldı Uzay Bey.
Olağan dışı hareketler, şifreli konuşmalar, rutin dışı görüşmeler, hepsinin raporlandırılması gerekiyor.
Şöyle Satan Team'ir.
Bu kişiye özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Hartley ile iş tuttuğuna dair somut deliller var.
Şimdi çıkacağız.
Sizin bu kişiyi araştırmanız lazım. Emredersiniz efendim. Burada da yaptığımız son operasyonun verileri var.
Şöyle Exit'a gidiyoruz.
CIA'nin partisi arasındaki konuşmaları dinleyip işimize yarayacak bir şeyler var mı bir bakın lütfen. Hemen çalışmaya başlıyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.
Vay.
Yes diyeceğiz buradan.
Uzay.
Olmuş mu? Olmamış mı?
Yes.
Olmuş mu olmamış mı?
Ya olmuş, olmuş da ne bileyim sanki biraz
Şöyle tıklıyorum. Hepsine yes diyorum.
Öyle mi gidiyorsun?
Ömer'lere yemeğe gitmeyeceğiz mi abi?
Şöyle yes.
Yani kravat takacak halim yok. Böyle gideceğim.
Gürcan, yardımına ihtiyacım var.
Arkadaşlar çıktık.
Dün geceden beri düşünüyorum. Yani çok da araştırma yaptım ama işin içinden çıkamadım.
Nedir Uzay söyle. Yani elinden gelen bir şeyse seve seve yardım ederim.
Şöyle.
Ömer'lere giderken ne hediye alacağız?
Bakın kamera açıldı şöyle.
Yani sabahtan beri bunu mu düşündün? Bütün araştırmalar bunun için.
Açıldı.
Ben sana durumu bir özetleyeyim istersen. Evlerine ilk gittiğimizde yeni taşındıkları için nevresim takımı almıştım hediye olarak. Tekrar nevresim takımı almayı düşündüm ama nevresim takımı almanın çok saçma olacağı kararı.
Nevresime gerek yok Uzay. Yemeğe gidiyoruz, tatlımızı alıp gideceğiz.
Açıldı gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Gürcan, sen bu işi gerçekten biliyorsun.
Videolarımız filan kurtuldu.
Benim de yaptığım araştırmalarda yemeğe giderken alınan en doğru hediyenin tatlı olduğu yönünde.
Şimdi hemen geliyorum şöyle.
Fakat
Bakın arkadaşlar, bakalım geri yüklenmiş mi?
burada yine bir çıkmazla karşı karşıya kalıyoruz.
Geri yüklenmiş bence.
Hangi tatlı?
108'i silerseniz işte arkadaşlar böyle bir şey olur.
Tulumba mı? Baklava mı? Pasta mı? Sütlü Nuriye mi? Yani sütlü mü, şerbetli mi yoksa en çok tercih edilen çikolata ağırlıklı bir tatlı mı?
Şöyle girdim.
Klasikten şaşmayacağız Uzay.
Yerel diskçi.
Baklavamızı alıp gideceğiz.
Bakın arkadaşlar.
Harika.
İçinde 108 var.
İşte benim de içinden çıkamadığım bir soru var.
Nedir?
Hadi bay bay. Bu kadar olur arkadaşlar.
Tatlıları neli alacağız?
Yani siz bu durumu yapınca bir daha kurtulamazsınız.
Fıstıklı mı yoksa cevizli mi?
Yani ta ki UNF donatım yapmayarak. Bay bay.